Herkese merhaba. Naima Tarihi okumalarına devam ediyorum arkadaşlar. Bir önceki Naima Tarihi okumasında İstanbul'un gördüğü büyük yangınlardan biri olan bin altı yüz otuz üç yangınını okumuştum. Bu yangından sonra hepimizin bildiği Sultan dördüncü Murad'ın meşhur kahve ve tütün yasakları devreye girecek. Burada Naima Tarihin, Naima tarihindeki anlatımda dördüncü Murad'ın kahvehaneleri yasaklamasını ve tütün içmenin yasaklanmasının ne şekillerde olduğunu, sebeplerinin ne olduğunu ve bunu uygulamadaki sertliğini, celadetini Naima bize gösterecek arkadaşlar. Yine bu kısım, bu sayfaların görüntülerini Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarımda paylaşacağım. Yaptığım çalışmalardan vaktinde haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve yeni yapacağım içeriklerden de haberdar olmak için üye olmanızı, üye olarak bana destek olmanızı sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Evet, iptali kahve, hane ve men-i duhan, kahvehanelerin iptali ve duhan, duman tütün demektir. Duman tütünün yasaklanması. Mah-ı Rebiül Evvel'de yer yer, yani Rebiül Evvel ayında yer yer güftügü peyda olup, dedikodu demektir güftügü peyda olup, ihrakın perişanlığı halka melal verip, yangının perişanlığı halka bıkkınlık verip, kahvehanelerde mesavi çoğalıp, çirkinlik, kötülük çoğalıp, kıyl, kıylü kal kesretine bais olmuştu. Yani çok dedikodu yapılmasına sebep olmuştu. Fitne ihtimalini def için, kıylü kal dedikodu, güftügü da Farsçasıdır, çoğalmasına sebep oldu. Fitne ihtimalini def için İstanbul'da cümle kahvehaneler kapanıp, min ba'd, bundan sonra açılmamak babında fermanı cihan muta sadır olmalı. Bu hususta padişahın fermanı, cihanın itaat ettiği padişahın fermanı oluşturulmuş. Ekseri yıkılıp gayri memaliki mahrusada elif harfi çıkmamış dahi bu hüküm cari olmuş idi. Ta Sultan Mehmet Han İbni İbrahim Han asrı evailinde. Evet, bu e, evail başlarında Sultan Mehmet, dördüncü Mehmet, Avcı Mehmet devrinin başlarında Darüs Saltana'dan gayrı şehirlerde kel evvel, İstanbul'dan başka şehirlerde daha önce, önceden olduğu gibi açılıp ehli keyfin gönülleri küşade olmuş idi.
Küşade açmak. E, buralarda İstanbul dışındaki yerlerin açılmıştı dedi kahvehaneler. Mukaddema daha önce Asr-ı Ahmet Hani'de, Sultan Ahmet Han zamanında Derviş Paşa ve Nasuh Paşa dahi Seddi Ebvab, yani kapıların kapatılması. Seddi Ebvabı mesavi için bu çirkin işlerin ebvab babın çoğulu engellenmesi için yasa etmişler idi. Lakin çok geçmeyip girü açıldı. Kahvehaneler bir tara, bertaraf olduktan sonra kahvehaneler bertaraf olduktan sonra Berk-i tenbakü ki, evet, Berk-i tenbakü ki Türkçe tütün dedikleri yaprağı mekruhun, evet, Türkçe işte tembakü, tobacco olarak İngilizceye geçen kelime aynı zamanda ki diyor Türkçe buna tütün derler. Tütün dedikleri yaprağı mekruhun, mekruh yaprağın şürbi yani içilmesi men olunup engellenip ba'del yevm bugünden sonra duhan içer kimse ahs olunur ise yakalanırsa siyaseten katlolunur deyu, siyaseten öldürülür deyu, müekket yasağı sultani sadır oldu. Padişahın dördüncü Murad'ın bu hususta kendinden önceki ve sonraki padişahları da saydı. Daha sert bir yasağı sadır oldu. Her çent, her zaman, her an vaizler ve nasihler men ettikçe, nasih, nasihat edenler, kimse mütenebbih olmayıp tembihlenmedi. Yasalar dahi oldukça tenbih-i padişahi dahi, padişahın tembihi de kema hü yani olma, olduğu gibi o şekilde razı sultan tutulmayıp, bu hususta padişahın rızası tutulmayıp, belki bazı zürefai asr, belki devrin, asrın zarifleri, önde gelenleri demişler ki, zararsız bir duhan hakkında neyler bunca dikkatler? Duhan, zararsız bir duhan hakkında niye bunca dikkat veriyorsunuz? Duhanı ahı mazlumanı men eylen hüner oldur. Mazlumun ahının dumanını engelleyin, hüner oldur deyu tariz güne, tariz şeklinde, iğneleme şeklinde eşar söyleyip bazı kişiler bu şekilde, yani zararsız bir Duhanla, tütünle uğraşma. Asıl hüner mazlumun ahının dumanını engellemektir diye e, tariz şeklinde şiirler söyleyip şürbi duhandan, duhan içmekten halk münkati olmadı. Halk bu hususta engellenmedi. Şeyh, Şeyh Kadızade Efendi dahi menleri babında mübalağa edip, abartıp, ihrak-ı kebirin vuku'u dahi, büyük yangının sebebi de e, karibül ahd olmağın, yani daha doğrusu burada yangın da daha yakın tarihte olmuştu. Karibül ahd yakın zamanda olmağın bu makule ihrakların ekseri meyhanelerde bazı fustakın, fasıkların bir yatıp, bir huş, bilinçsiz, idraksiz bir şekilde yatıp duhan içmeye pişhanı harabat üzere, harabat içmek, önde gelmek gibi, içki vesaire gibi, üzere tag, e, tagayyür veya tagar, bir tam da net değil bu kısım, pür ahkerden, ateş, e, pür ahker, ahker kor ateş, tamamen ateşten hudus eder. Deyu, yani ateşten kaynaklanır. Bu tür harabat ehli kişilerin. Deyu padişah hazretlerine söyleyip kahvehanelerin hedimine, yıkılmasına ve duhanın, tütünün, dumanın men'ine sebep oldu. Yani şey Kadızade Efendi böyle bir kararla e, bu yasağın müsebbibi olmuş. Ol mecma-ı zurefa olan, zariflerin önüne gelen zarif kişilerin toplandığı yer olan kahvehaneler yevmi vahitte yer ile yeksan olup, ilk günde yerle yeksan olup bekar odaları, B'yi iki kere yazmaktansa tek B ile iki kelime yazmış. Bekar odaları ve debba ve debba ve nalbent odaları yapıldı. Subhanallah, Sultan Murat Han Hazretleri duhan içilmesin deyu men men ve zecirde baskı yapmakta ve engellemekte şiddet ettikçe el mer'i harisun lima muni'a mazmununca bir nevi yasaklar insanları hırslandırır. Tekrar ona rağbet ettirir babında. Mazmununca bu kavram, bu içerik gereği şürbi duhana müptela olan Tütün içmeye müptela olan ehli iptilada, bu müptela kişilerde hırs ve rağbet ziyade olup ol sebep ile katı çok kimse tuğme-i şimşiri siyaset olduğu lisanı halkta meşhurdur. Bu şekilde çok kişinin siyaset kılıcını tattığı tuğme, şimşir kılıç, yani sultan tarafından siyaseten katlolundukları halkta, halk lisanında meşhurdur. Menkuldür ki burada Sultan Murad'ın kahve ehli ve tütün ehli kişilerle, kahvehane müptelalarıyla ve tütün müptelalarıyla olan bir iki menkıbesi anlatılacak. Sultan Murat gece ile şehir, şehri İstanbul'u gezip yatsudan sonra fenersiz taşrada, dışrada, dışarıda bir adem buldukta, bir kişi bulursa bila eman katledip gündüzlerde duhan yaprağı, yani tütün yaprağı yahut tütün raihası kokusu ihsas olunan mevzi basıp bir şeyi bulursa, bir şeyi bulursa sahibi katl olunduğundan gayrı, öldürülmesinden başka, gecelerde dahi kemali dikkat üzere tecessüs edip, araştırıp, mazanne-i şürbi duhan olan tütün içmek içen zanlılar, şüpheliler, büyutun yani tütün içilen evlerin, beyt, büyut, evlerin ocağına çıkıp istişmam ettikleri mervidir. Evlerin ocağına çıkıp ocakları kokladığı mervidir, rivayet olunur. Ee, zecr ve tehditte bir mertebe teşdit buyurdular ki, o kadar artırdılar ki, halk aşikare duhan içmek değil, badel aşağı, akşam vaktinden, gece vaktinden sonra, belki vakti işada, akşamdan gece vaktinde taş, dışra, taşra çıkmaktan kaldı. Yani insanlar artık dışarıya çıkmaktan bile kaldılar. Yani tütün içmek bir kenara, akşam vaktinden sonra, yatsıdan sonra çık- çıkmaktan da çekinir oldular. Hatta bir gece Hoca Paşa mahallesinde tebdil gezerken Hoca Paşa imamının oğlu bir taze yiğit camide geç kalıp hanelerine yakın fenersiz hanesine giderken Sultan Murat Hazretleri rast gelip Sen benim tenbihimi işitmedin mi deyüp, gece vakti fenersiz dışarıda gezmek yasak. Ol dahi bu yiğit deli delikanlı da cevap vermekte lasem ederken, o da cevap verirken kekelemiş korkusundan ve tabii ki mazharı gazabı padişahi olup katlolundu. Bu çok anlatılan bir hikayedir bu arada. Her sabah İstanbul zukaklarının bazı mevaziinde birer ikişer laşe-i maktul bulundukça, ceset, leş bulundukça halkın kalbine bir mertebe havf ve hiras müstevli oldu ki, korku ve endişe, hiras müstevli oldu ki tabir olunmaz. Bu esnada Edirne'de bazı kahvehaneler işler deyu Sem-i Hümayun'a lahık oldukta, bazı kahveler işler diye sultan duymuş. Bostancıbaşı Hattı Hümayun ile gönderilip tahrib ve kahvecisini salp ile, kahvecisini asarak yani memur oldukta Edirne'ye varıp kahvehaneleri yıkıp kahve füruşlardan, kahve satanlardan yani ve yasağı tutmayanlardan, yasak tutmayanlardan bulduğun katl ve salp ve yine asitaneye muavedet eyledi. Ve bu şekilde İstanbul'a döndü aldığı emir gereğince Bostancıbaşı işlerini yaptıktan sonra. Hakir derim ki, şimdi burada Naim, Naima Efendi e, bu uygulamasının nedenini kendince izah çalışacak. Sultan Murat merhumun kahvehane ve duhan yasağında bu mertebe teşdit ve devri ezikka sokakları gezmesi ve katli nüfus ile tehdit buyurdukları men-i mücerret ve tahakkümü sırf olmayıp, yani bu sadece bir yasaklama ve kendi gücünü gösterme olmayıp, erazili tedip ve avam-ı nası tarhip maslahatı, İnsanları, sadece rezil olan alçakları tedip etmek, azarlamak ve onları yola sokmak ve insanları da avam-ı nas, insanları terhip, korkutmak amacı işi için bir bahane idüğü bedihidir, açıktır. Zira zorba eşkıyasının perde birun, perde dışında hareketleri ve ol padişahı gayurun, o gayretli padişahın erazilden çektiği, bu celaliler var, eşkıyalar vesaire var, cevrü mihnetleri ki, bu eziyetler ki mufassalen mezkurdur, yazılmıştır detaylıca. Tetebbu edip, araştırıp ahvale muttali olan erbab-ı kemal, ahvale e, ulaşan, bilen erbab-ı kemal bu kahrü zecrin tahtında, altında mevcut olan lütfu tam ve nef'i amı mülahaza edip, aklı başında olan kişiler bu uygulamanın altında yatan menfaat, nef yararlılık, nef'i am umumun menfaati ve lütuflu anlayıp cadde-i itaatten, itaat caddesinden, yolundan huruç edip hilaf-ı rızayı hümayun olanları, yani padişahın rızasından dışarıda olanları istikamete tahvil ve tasrif için, sarf etmek için seyfi abdar ile, parlayan kılıcıyla amme-i halkı tahvif eylemek, insanları yine korkutmak. Ehemmi levazımdan olduğunu idrak eder. Bunu anlarlar. O esnada duhan ve kahve sebebiyle mutlaka cemiyet edip toplanıp kahvehanelerde ve berber dükkanlarında ve bazı nasın hanesindeki, bazı insanların evlerindeki Darün Nedve'ye mümasil mevazi idi. Bu kişilerin evleri Darün Nedve'ye benzer. Hazreti Peygamber zamanında cahiliye Araplarının da toplantı yerleri. Tabi burada gayrimeşru bir yere benzetiyorlar. Mevazi idi. Bir alay nekbeti, yani uğursuz alçak kişiler bir yere gelip ekabir ve hükkamın, büyüklerin ve hakimlerin, önüne gelenlerin zem ve mesavisine meşgul olup umuru devlete ve azlü nasba ve fıtk-ü rıtka müteallık, yani devlet işlerine azil, nasb, inme, çıkma gibi müteallık levazım saltanattan dem urup, saltanat işlerinden dem urup nice eracif ve ekazip, yalanlar ve e, yanlışlara, iftiralara ihdas ederler idi. Bu kaziyeye, tabi burada kendinin de bir muhtemel muhalefeti, muhtemel e, alternatif olan işleri engellediklerinden bahsediyor arkadaşlar. Bu kaziyeye bizzat kendiler muttali oldukları için, denk geldiği için bu yaklaşımlara yasa edip bizzat kendiler şehri gezip leylü nehar devredip dolaşıp yani gündüzlerde rast geldiği erazil ve eşkıyayı ve duhan cemiyeti edenleri ihdas, ahs ve katledip gecelerde şebrevlik eden, şebrev gece dolaşan kötü olan kişiler iden bir pervalara şerbeti fena içirirdi. Bu tür kişilere ölüm şerbeti içirirdi. Biraz bu tür kendine baş kaldırması muhtemel kişileri engellemek için. Mehabet-i şimşiri kahrı padişah, padişahın kahreden kılıcının heybeti. Sigar ve kibarın derununda, içinde, büyüklerin ve küçüklerin içinde bir mertebe caygir oldu ki, padişahın kılıcı küçük ve büyük yani tabakaya göre tabii insanlarda öyle bir yer tuttu ki her fert menzillerinde bile umur-ı padişaha müteallık, padişah işleriyle ilgili kelimata kadir olmayıp lil hitani azan mazmunun, e, duvarın kulağı vardır gibi duvarlar duyabilir yani bizdeki yerin kulağı vardır. Pişi nihat-ı zamir nüktedan etmişler idi. İnsanlar bu e, sözü, bu yaklaşım tarzını bir nevi artık benimsemişler ve bunu göz önüne almışlardır. Hatta Kutbül Arifin, Gavsül Vasılin, şeyhler için daha çok görürüz. Sivasi-zade, Şeyh-ü Şuyuh, şeyhlerin şeyhi, Efendimiz Hazretleri nakil buyurdular ki, Padişah-ı merhum ekser evkatta, yani çoğu zaman tebdil gezüp ebnai zamanın, ebnai zaman o devrin insanları, çocukları, olanları demek, hani normal olanlar anlamına geliyor. Keyfiyeti hallerini, durumlarını, hallerin durumlarını tafahhus araştırır.
Tafahhus ederlerdi. Bir defa Şeyh Efendi bazı ihvanı sadakat ünvan ile e, sadakati ünvan edinen çok sadık e, kardeşleriyle Kağıthane'de Mirahor Köşkü'ne varıp, Kağıthane'de bulunan Mirahor, İmrahor Köşkü, çok güzel bir köşk, günümüzde maalesef mevcut değil. E, musahebeti ilmiye ve sohbeti irfan ve mübahis-i tasavvufiye ile, tasavvuf sohbetleriyle zevk ederlerken Sultan Murat Han Hazretleri sandal ile nagehani gelip ansızın yanaşmış ve Adem gönderip, adam gönderip huzzarın kitaplarını, orada hazır bulunanların kitaplarını ve mecliste olan eşyasını getirdip nazar ettikte, baktığında e, kitapları incelemiş belli ki. Diyor ki İptida Yahya Efendi'nin İptida Yahya Efendi'nin divanı karini nazar olundukta, buna baktığında bu bizim efendinin divanıdır deyu buyurmuşlar. Kütüp-i Saire'ye de nazar buyurduktan sonra buyurmuşlar ki kitaplarıyla seyre giden ulemaya ve tesbih ve seccade ve ridasıyla giden dervişana ve devat ve kalem ve levazım kitabet ile giden küttaba bizim sözümüz ve bir vecihle taarruzumuz yoktur. Burada padişah ilimle, irfanla, tasavvufla, kitapla, sohbetle, işte dervişlerle vesaire yapan, uğraşan kişilere bizim bir sözümüz ve taarruzumuz olmaz. Hemen bu kişiler kendi alemlerinde olsunlar deyip gitmişler. Azizi müşarun ileyh, yani şeyh e, efendi, padişahı marhumun nazar mülükanelerinde manzuru iltifatı azim olup, şeyh padişahın nazarında padişahın büyük iltifatına görmüş. Defaatle, defalarca kelim, e, mükalleme ve sohbetlerine dahil ve nice umurda huzur-u hümayunlarına mahremane vasıl olmuşlardır. Nice hususta padişahın huzuruna çıkıp onunla mahremane, mahrem konuları da konuşmuşlardır. Tafsilatı inşallah Teala lisanı şeriflerinden, onların lisanından istima duymak ve bu tarihe derç olunsa gerektir.
İşte padişahı merhum zaptü rapta bu mertebe takayyüt ederler imiş. Evet, Sultan dördüncü Murad'ın meşhur olan tütün ve kahve yasağının hangi sebeplerden dolayı alındığını, bunu uygulamadaki sertliğini, gözü karalığını ve uygulamadaki bazı hususları Naima Efendi bu şekilde anlatmış. Sebeplerini de kendine göre izah etmiş gördüğümüz gibi arkadaşlar. Yine farklı dönemlerden, tarihin farklı evrelerinden, arşivlerden farklı metin okumaları devam edecek arkadaşlar. Yeni okumalarda, yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Selamlar.